Mahallede sorunu olan, hastanede sıkıntı yaşayan, devlet dairesinde sorunu olan basının kapısını çalar, çözüm arardı. Başladığımız günle bugünleri kıyaslamak artık mümkün değil. O mahallenin Tarzanı zor durumda. Merhabalar sevgili Bursalılar. Bugün size kendi sorunlarımızı anlatacağız. Halk arasında güzel bir deyim vardır, terzi kendi söküğünü dikemez diye. Evet, bu sefer yerel basını anlatacağız. Yerel basının içinde yaşadığı güçlükleri, yaşadığı sıkıntıları ve Bursalılara, daha doğrusu yerel basına e, o kentte yaşayan insanların vereceği destekle e, nasıl ayakta kalabileceğini anlatacağız. Bugün meslekte tam kırk yılımı doldurdum. Eylül ayında, bin dokuz yüz seksen bir Eylül'ünde gazetecilik mesleğine başladık. Teknolojik değişim o kadar hızlı gelişti ki bu kırk yılda başladığımız günle bugünleri kıyaslamak artık mümkün değil. Şimdi gelelim yerel basına. Yerel basın, e, bizim gazeteci değerli büyüğümüz Ahmet Emin Yılmaz'ın dediği gibi mahallenin Tarzanı aslında, ormanın Tarzanı gibi. Hangi hayvan, hangi e, bitki, hangi ormanda yaşayan canlı varsa, zor durumdaysa Tarzan'dan yardım ister. E, Tarzan da o güçlü narasıyla e, sarmaşıklardan daldan dala atlarak o canlının yardımına koşardı. Yerel basın da öyle. Mahallede sorunu olan, hastanede sıkıntı yaşayan, devlet dairesinde sorunu olan e, basının kapısını çalar. Yerel basının özellikle onu da dile getirilerek çözüm arardı. İşte bugün o mahallenin Tarzanı zor durumda. Artık kendisinin de yardıma ihtiyacı var. Geçtiğimiz hafta sonu Didim'de Türk Metal Sendikası'nın düzenlediği yerel basın kurultayına katıldık. Türk Metal Sendikası'na bir kez daha buradan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Gerçekten de çok önemli bir konuya parmak bastılar. Bunu odak haline getirdiler. Nedeni de aslında Türk Metal'in geçtiğimiz yıl, daha doğrusu iki yıl önce, geçtiğimiz dönem diyeyim, e, toplu iş sözleşmesi e, görüşmelerinde Bursa'yı karargah yaptığında, sahaya indiğinde yerel basında kurduğu diyalog sonrası gelişen bir projeydi. Bu yıl hayata geçirildi ve Didim'de on beş ilden doksan tane gazeteci, akademisyenler, sendikacılar hep bir araya gelip konuştular. Ee, anlattıkları şuydu: Türkiye'nin dört bir yanından gelen gazeteciler hepsi zor durumdaydı. Temel neden ekonomi, teknolojik değişim ve gazete okuma alışkanlığının kalmaması. Dönüşüm sağlandı. Yerel gazetelerinin, bir sordum salonda ben de. Yerel gazetelerden internet sitesi olmayan var mı? Yoktu. Hepsinin internet sitesi var. Fakat internet sitesi kurulmasına rağmen o konvansiyonel yayın organlarının dediğimiz geliri bu internet sitelerine aktarılamıyor. Artı basın ilan kurumunun çok yüksek e, payları nedeniyle gazeteciler bunların düşürülmesini istiyor ve gelirleri azalıyor. Şimdi önümüzde bir yeni döneme doğru gidiyoruz. İki tane akademisyen vardı. Biri benim Anadolu Ajansı'ndan birlikte çalışma arkadaşım, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Abdurrezzak Altun.
Onun dediğine göre, bizim de katıldığım görüşüne göre gazetecilik ölmüyor. Ama kağıda basılı gazetecilik artık ömrünü tamamlamak üzere. Bu arada peki e, yerel basın ne olacak? Yerel basının geleceği ne olacak? Elbette gazetecilik ölmeyecek ama mecra değiştirecek. Bu da internet siteleri, dijital yayıncılık alanında olacak. Yine de konuşmamın başında da dediğim gibi gazetelere e, vatandaşın birinci derecede okuyucularının sahip çıkması gerekiyor. Bugün çalıştığım e, gazete Bursa Hakimiyet Gazetesi kırk sekiz yılını tamamladı. Bir Bursa, yarım asırlık Bursa çınarı haline geldi. Bu gazetenin artık Bursa'nın markası ve Bursa'nın malı. Önemli olan Bursalıların sahip çıkmasıyla bu gazete ve yayıncılığın devam etmesi. Çünkü Tarzan dediğim gibi zor durumda ve bu kez ihtiyaç, yardıma ihtiyacı Tarzan duyuyor. O yüzden en büyük görev de okuyuculara düşüyor. Ee, diğer gazeteleri yaygın basını takip etmeyin falan da demiyorum. Ama hiç olmazsa yerel basını da bir öne, önem verin. Yanınızda, yakınınızda ne oluyor, ne bitiyor doğru haberden tarafsız şekilde öğrenmek için lütfen yerel basına. Sadece Bursa Hakimiyet için de demiyorum. Bursa'da yayınlanan tüm gazeteler için diyorum. Teşekkür ederim.